Gözlerime bakma böyle anlar.
Bak, ver.
Geliyor mesela.
Kimin göz? Seyhan'ın gözlerine mi bakayım abi?
<laughs>
Bu ne donuk lan? Donmuş bu.
Sesimiz gidiyor mu şu an yayına? Seyhan?
Gidiyor, gidiyor mu? Zannetmiyorum. Sesini açın, atın Nihat'ın sesini açın, aç şuraları bak. Açın, oradan sesini alıyorum.
Benim ses <laughs>
Yok şu an gitmiyor Nihat'cığım.
Bir şey demedim ya.
Ne oldu?
Ben Egemen'le alakalı bir şey söyleyecektim de.
Ha.
Yok, girdik şu anda yayındayız zaten.
Ha, onunla ilgili söyleme.
Şu an yayındayız.
Bu mu?
Hı.
Tabii.
Değil mi?
Tabii.
Hemen.
Tabii. Hafif.
Değil mi?
Hafif.
Evet.
Hafif.
Hayırlı uğurlu olsun Seda Sayan'a. Ee, İnşallah çok mutlu olur. Mutlu olmayı çok hak eden bir kadın. İnşallah mutlu olur yani.
Öyle bir söyledin ki karbon araya.
Ay,
Şu anda sağırlar, körler, sağırlar
Körle yok. Bir şey.
Yok.
birbirini ağırlar diyor.
Yok bir, bir şey
Ağırlar değil.
Biz dedik.
yakaladım da. Yok ben
Hayır. Egemen Bey'le ilgili bir şey yazdım.
Kaleme mi vereyim?
Tahmin ettim ben.
Egemen Bey'le alakalı bir incelik yakaladık.
Ben tahmin ettim, ben tahmin ettim.
Bir
Bir
İncelik.
incelik yakaladık
incelik.
İncelik.
İnce.
Egemen Bey'le ilgili.
Evet.
Bu arada Berfu Yenerler'den Demet Akalın'a ağır gönderme. Bu Demet'in şeyle ne, ne gibi bir sorunu var abi?
Abi her, her şeye bulaşıyor ya.
Ha yani hayır, bir de eserle alakalı ya bir antipatisi var ama ben anlamadım. Bahar sen biliyor musun?
Kimin? Kimin?
Eser Yenerleri hiç böyle sürekli eleştiriyor abi ya.
Ya eserde değiliz, Seda'dayız ya.
Eserle yakındır bana.
Hı?
Seda değil, nereden oraya geçtin?
Hayır. Daha ne yapacağız hayatım? Sabah akşam onu mu konuşacağız işte? Konuştuk. Hayırlı olsun dedik.
Ay kadın gündemde en fazla olan kişi.
Ha, peki. Buyurun Nurcan abi konuşsun.
Nurcan Bey buyurun.
Valla bu geçen gün Pınar Kerimoğlu'nun doğum gününü kutladılar.
Evet.
Süreyya Teras'ta, ismini söyleyebiliriz nasıl olsa. E, bayağı kalabalık bir grup vardı. Esra Özmen kocasıyla birlikte, şarkıcı biliyorsunuz, çok da severim Esra'yı. Aile olarak da çok severiz, severim. Safiye Faik.
Onlara da ben hastayım.
Evet,
Çok
Bu arada
e,
severim.
İran'dan da bizi izliyorlarmış.
biliyorum.
İran Raşit. Raşit'e selam olsun. Tahran'a selam olsun.
Raşit.
Nevruzunuz da kutlu olsun.
Raşan mıyız?
İran'da Nevruz bayramdır.
Raşit.
Yeni yıl.
Tabii.
Yeni yıl olarak kutlarlar abi.
Tabii yeni yıl.
O yüzden İran'a da selam.
Yılın ilk günüdür. Zaten nev yeni demek.
Evet,
Evet.
Roz da
Nevruz bugün de
Roz.
gün demek.
kutlayalım Bahar bugün.
Roz da
Evet.
Ne yapılıyorsa yapalım.
gün, gün demek, yeni gün anlamına geliyor.
Yani yeni yıl olarak kutluyor İran'da
Tabii, tabii yani yeni, yeni yıl
Ben kime
İranlılar.
başlıyor.
benzetiyorum biliyor musun bu çocuğu?
Bülent Ersoy'un kocasına mı?
Armağan'a mı?
Evet.
Yok.
Armağan'ı mı andırıyor?
Ben onu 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 andırdı bana.
Yani Bülent'le Armağan arasındaki skandal ve sansasyonlar burada da olabilir mi?
Ya Seyhan Allah aşkına bu yaptığın tamamıyla terbiyesizlik. Bu yaptığın algı yönetimi, tamam mı? Sana da hiç yakışmayan bir şey. Çocukta o hava var mı yok mu Nurcan abi?
Seyhan'a yakışmıyor mu?
Hiç yakıştıramadım. Seyhan gibi kaliteli bir anchor girl'e, anchor woman
Aa, pardon. Çok yanlış tanımışsın sen arkadaşını.
Anchor Woman.
mı?
Sen arkadaşını yanlış tanımışsın.
Anchor woman'ı. Yok, ben Seyhan'a hiç yakıştıramadım.
Ama
Yakışmaz olur mu? Çok yakışıyor.
Ama hayır abicim o Çağla Armağan değil miydi?
Baksana gözlük mözlük böyle şapkası üzerinde.
Armağan mıydı o çocuk? E, yakışıklı çocuk
Armağan Çağlayan.
Armağan, Armağan uzun.
Yo, Armağan Çağlayan şeydi.
değil miydi ya? İzmirli.
Armağan uzun.
Armağan Uzun.
İzmirli olan
Armağan bizim e, televizyoncu başarılı da.
Armağan.
Çok bayılırım Armağan Çağlayan'a. Evet.
Çağlayan değil, evet, Armağan Çağlayan bizim
Uzun.
Uzun uzun uzun.
arkadaşımız.
Uzun hayatım, uzun.
Bülent Ersoy'un Bülent Ersoy'un yarışmadaki bir kocası vardı.
Armağan Çağlayan çok ünlü olduğundan dolayı.
Hatırlıyor musunuz yarışmada?
Bunda Çağlar ya, oradan oraya gittim ben.
Popstar yarışmasında.
Çağlar ismi.
Ben yanlış mı hatırlıyorum? Bülent Ersoy hanımefendinin
Armağan,
Evet, yarışmada
bir
Armağan Uzun.
jüriyken yarışmadan aldı.
yarışmada jüriyken bir çocukla evlendiği bir çocuk vardı.
Aynen.
O da şey sakallı makallı bir çocuktu işte abi.
Doğru. Popstar Alaturka. Tamam, Popstar Alaturka.
Ama Bülent Hanım'dan ayrıldıktan sonra filan Rugan, taytlar, maytlar filan eski görüntüleri filan çıkınca
Yakışıklı çocuk değil miydi o? Onu bilmiyorum ben. Hayatım ben ya ben ne takip edemem ben. Bana ne ki insanın özelinde.
meğerse öncesiymiş. Bülent Hanım'dan önce taytlar, maytlar bilmem neler.
Hı.
Bir de İzmir'de e, kolişko, molişko yapmayan lübiş kalmamış orada.
İlk defa duyuyorum. Yapma.
Kur'an çarpsın.
Ya doğrudur canım, çocuk hızlı bir kardeşimizdir.
Anladın mı?
Evet.
Nasıl hızlı? <laughs> Bu nasıl hızlı lan? Bu, bu nasıl hızlı?
Ay öleceğim.
Ben söylüyorum.
Arkadaşlar yirmi yedi Mart Pazar günü saat dörtte açılışımız Ataköy'de.
Ama sen şimdi Armağan'a benzetince şimdi...
Ataköy Aşçıoğlu Retro dokuz sitesi. Hayır o havası yok mu?
Ben de kime benzetiyorum?
Ya Nurcan abi sen de beni çok yalnız bırakıyorsun.
Ben de Teoman'a benzetiyorum bunu.
Yapma gözünü seveyim ya.
Mustafa Teoman'a benzetiyorum.
Kimi?
Bak şu resimde aynı o Armağan'a benzemiyor mu şu resimde çocuk Allah aşkına? O da sakallı değil miydi ya?
Armağan değil, şeye benziyor ya.
Hayır, Mustafa Teoman'a benziyorum.
Yok.
Armağan sakallı değil miydi? Ben niye Armağan'a takıldım ya?
Kime benziyor biliyor musunuz?
Mustafa Teoman'a benziyorum.
Ee, gençliğine benziyor. Ee, hani var ya çikolata renkli şarkılar.
Mustafa Tohma'nın mı? Tohma mı?
Yok ya, meşhur sunucumuz Sezen Cumhur Önal.
O kim abi?
Onun gençliğine benziyor.
Yok be ne sen ya. Ben de iyicene katarak mı
Sezen.
Çok benziyor, çok benziyor.
geldin oğlum Hiç al...
Evet, hayırlı olsun diyoruz.
Sezen
Hiç tipim değil
Ama
Cumhur Önal'ın
Allah mesut
ama.
gençliğine benziyor.
etsin diyoruz.
ama hiç alakası yok.
Nasıl yok ya?
Yapmayın yani bununla Allah
Hayır, gerçek benziyor.
Gençliğine diyorum ya.
aşkına ya.
Gençliğine benziyor.
Aa.
Çok yakışıklı bir çocuk bu.
Sezen Cumhur Önal yakışıklı değil miydi?
Hiç tipim değil.
Ben
Sezen Cumhur.
<laughs>
hatırlayamıyorum onu o kadar yakışıklılığını.
Aa.
Vallahi billahi ama bu herif
Ama benziyor.
Mutluluk düşmanı olmayın.
yakışıklı.
Bu, bu ondan, Sezen Cumhur bundan da yakışıklıydı.
Seyhan. Bak mesela Seda Sayan hanımefendi benim ablam vefat ettiğinde arayıp Taziyeyi,
Ben size...
Gerçekten mi? Bak bunu bilmiyordum.
yemekler gönderdi. Tabii canım yani çok vefalı bir hanımefendi.
Çok vefalı.
O yüzden taziye için yemekler gönderdi.
Çok vefalı.
Annemle konuştu, başsağlığı dedi. O yüzden benim için kıymetlidir. Her zaman da bir arkadaş olarak, dost olarak ölene kadar da kalırım.
Helal olsun.
Onun mutluluğu, mutlu olmasını da isterim. İyi de bir anne, oğulcana inanılmaz derecede güzel bir annelik.
Düğününe gider misin?
Yok o kadar da değil canım, abartmayalım da. Yani
Nikahına
Gitme, bu geri
ya yok be
beni
kafalı be.
abicim ya.
çağır.
Yok.
Bu geri kafalı.
Niye şimdi? Bir saniye.
Ben buna ondan hastayım.
Ya abicim bak, Seyhan
Yani geçmişte birlikte olduğu bir kadının düğününe gidilir mi?
gidilir mi abi, yapma kurban olayım.
Bunun tarzı değil, uygun değil yani.
Bak Seyhan mesela hanedana gelin gidiyordu. Olmadı. Çocuk geri kafalı çıktı. Çocuk dedi ki bu işi bırakacaksın. Ben yemek düzenledim aralarını barıştırayım diye. Oturtturdum ikisini, küsmüşlerdi. Çocuk dedi ki ben istemiyorum artık dedi, o bir prenses olacak, kraliçe adayı olacak dedi. O yüzden Nihat Bey dedi ben kesinlikle bu işlere karşıyım. Ne yaptık ne ettik abi, çocuk Nuh dedi peygamber demedi Nurcan abi.
Niye acaba?
Bilmiyorum abi.
Çünkü neden? Bu sektörü aşağılıyorlar yani.
Bu da al dedi o zaman, tek taş yüzük almıştı çocuk buna.
Bazı bir kesim var.
Tek taşı aldı yüzüğünü attı çocuğun. O zaman dedi al tek taşı, bıraktı harbiden.
Bu, bu hayatın, bu hayatın başka bir noktası var yani onlarda.
Bıraktı en az iki milyon dolar. Tabii Seyhan bıraktı.
Aşağılıyorlar. Onlar için basına çıkmak ayıp. Onlar için televizyoncu olmak ayıp. Onlar için şarkıcı olmak filan zaten. Yani ben dedim ki ya ben genel ev kadını mıyım dedim. Yani genel evde mi çalışıyorum? Nereden çıkaracaksın sen beni dedim. Ben ünlü bir televizyoncuyum. Yani başka bir kafada yani.
Diyor gerçekten ya. Bırakacaksın dedi.
Anladım anladım.
Kapanacaksın dedi. Tabii kapanacaksın dedi ya.
Kapanacaksın dedi.
Kapanacaksın anlamında muhafazakar hayatına devam etmek zorundasın.
Kapanacaksın dedi ya, geç işte. Hayır hayır kapanacaksın dedi abi. Kapanacaksın dedi.
Niye saklıyorsun Seyhan bunu?
Başörtü takacaksın dedi.
Ya istemiyorum ya.
Seyhan da.
Hayır, niye kapanacaksın dediğini e, özellikle.
Ben söylüyorum sana abicim.
Ya benim için ben aşık olursam kapanırım da.
Tamam, ben sana inandım.
Çok aşık olursam hepsini yaparım ama çok aşık olmazsam hiçbirini yapmam.
Ben kapanırım da. Ben aşık olursam kapanırım da yani.
Ama çok aşık olursam yaparım hepsini.
Çocuk dedi ki Nurcan abi, çocuk harbiden tam bir hanedan hayatı yaşıyor. Biz gizleneceksin, saklanacaksın. Benim dedelerim, işte soyum, sopum, geleneğim, göreneğim, yaşam tarzım.
Ya Osmanlı'ya gelin geliyorsun dedi.
Çok seviyorum dedi.
Daha isteyeceğim bir şey olamaz ki dedi.
Evet.
Buradan gideceğiz.
Ki yaptım zamanında da beş sene kapandım ben eşim
İspanya'da yaşayacağız.
İspanya'da yaşayacaklardı.
istedi diye.
Çocuğu İspanya biletleri, milletleri her şeyini
Sevdim mi kapanırım.
Her şeyi dağıldı.
ayarlamıştı.
Orada da evleniyorduk.
Uçak biletlerini de gösterdi. O kabul etmedi abi Seyhan. Ben dedi, ben işime nasıl ihanet edeyim dedi. Ben işimi çok seviyorum. Sen dedi beni cami avlusunda mı buldun dedi. Burada buldun, tanıdın ettin. Şimdi dedi niçin beni başka bir hayata dedi dönüştürmeye çalışıyorsun?
Bir de çocukla ilgili e, sıkıntı yaşadık. Çocukla da ilgili e, ben dedim ki yani normal yollardan taşıyıcı anne e,
Taşıyıcı anne.
Ben taşırdım senin yerine <laughs> Seyhan.
spermlerine vesaire.
Ama o uygulamalı istiyor.
Gerek yok, burada doğmuş ve ünlü olmuşu var zaten.
Umut Hanım.
Aa, doğru bak.
Bak kıskandı, hemen kıskandı, hemen
Umut,
Ben
hemen.
Umut Hanımcığım
Hemen
taşırdım ve benim
uygula,
kıskandı.
genler olay yani.
uygulamalı istiyor adam. Şaka değil.
Yo öyle tabii ki olmaz. Sadece böyle ameliyatla yerleştiriyorlar ya karına.
Öyle değil, öyle değil.
Öyle değil, öyle değil. Onu, onu da, onu da söyledi.
Uygu, uygulamalı olarak dedi ki katalogdan, katalogdan
Uygulamalı kimse kabul etmez ki hayatım. Hangi salak kabul edecek öyle, Allah korusun.
Evet doğrusu ama o yani şimdi.
çok güzel dedi katalogdan birini isteriz.
Çocuk onu söyledi.
Ben dedim ki
Hatta
Öyle olmaz.
bana da ne anlatıyor bu dedim.
hatta Kıbrıs'ta dedi. Kıbrıs'ta mı ne?
Evet, Kıbrıs'ta.
Kıbrıs'ta bu işler Kıbrıs'ta yapılıyor mu?
Yapılıyor.
Çocuk dedi ki ben her şeyi Kıbrıs'ta ayarladım bile dedi. Seyhan kat'i surette ben dedi buna müsaade edemem.
Aa, öyle saçma şey olmaz ki.
Ya hayatım olur
Ama niye
Ama şurada
mu olmaz ayrı
istemiş çocuk?
mesela karıştırılır.
mesele. Bilemez onu.
Seyhan seçerdi, ne var?
Bak burada karıştırılır.
Hayır, uygulamalı istiyor.
Ha, öyle bir şey olur.
Uygulamalı istiyor.
Olsun tamam, uygulamalı istesin, ne olacak? Çocuk yapacak.
Ne yapacağım ben de onları mı izleyeceğim Nurcan?
Ay çok kötü.
E tabii çocuk yapacaklar.
Aa, çok iğrenç.
Senin için yapıyorlar.
Katil olurum.
Sana çocuk yapıyor.
Aynısını söyledi Nurcan abi. Çocuk dedi ki ben senin için yapıyorum dedi.
Daha...
Bu da dedi ki olmaz, ben onu kabul edemem.
Tabii.
O mesleğini kabul edemem. O kapan dedi. Mesleği bırak dedi.
Ben Seyhan için taşırdım böyle karıştırıp koyarlarsa karnıma taşırdım.
Hatta ben dedim ki Seyhan'a, Seyhancığım dedim. E, eğer dedim sen, senin mutluluğun bizim için çok önemli.
Tabii.
Sen e, sen bırakırsan
Seyhan için yapardım onu.
Hatta ben masadan kalkıyordum, o zorla oturdu.
programı programa programa dedim gözün arkada kalmasın, ben moderatör olmaya devam ederim. Her gün gelirim, yeter ki sen mutlu ol.
Devam eder tabii.
<laughs> Ondan sonra
Ay Nihat çok fedakar.
Ay yemin ediyorum palyaço gibi burnumun da kırmızılığına bak.
yani çok bu kadar fedakarlık da yaptım.
Üç gün bu böyle.
Dinlemedi beni, ne yapayım?
<laughs>
Programa gelirim, o kurban olsun yani.
Bu beni yollasın diye hanedana değil, yemin ediyorum fırıncıya verecek bu beni. <laughs>
Aa, kime benzetmişler?
Hayır.
Kime?
Ben
Ha.
Kime?
İbiş'e mi?
Ha?
Söyle bakayım, oku bakayım.
Demişler ki
Hı.
ne Ökten?
Çağlar.
Çağlar Ökten Lucifer'e benziyor demişler.
Hakikaten ha, bravo.
Lucifer'a.
Lucifer'a benziyor vallahi.
Evet, vallahi benziyor, billahi benziyor.
Lucifer kim ya?
Çok güzel.
Lucifer diziyi mutlaka seyret.
Lucifer'ı da ilk
Nihat.
O kim?
defa duydum abi.
Ben de ilk defa duydum.
Nihat bu diziyi seyret.
Nerede abi bu dizi?
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Çok fantastik.
Vallahi bak, bu kadar yakışıklı bir çocuğa, çocuğa
Vallahi Lucifer'a benziyor.
Ben de ilk kez duydum.
Bravo.
vallahi benziyor.
Burada mı yazdılar?
Arkadaşlar
Kim yazdıysa tebrik ediyorum.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya bayan
Nihal
Seda Sayan, Sed Nihat Doğan'dan sonra ilk defa yakışıklı bir adamla on numara yan yana.
hmm, yüreğimin başı yangın yeridir.
Bir
hayır, Nihat Doğan da
Bak N
önceki,
olamaz.
H L yazmış, bir dakika.
yalnız bir önceki organizatörle adı çıkmıştı ya.
Değil. Aa. Nihat Doğan daha yakışıklı Seyhan.
Bir dakika.
Ya Seyhancığım ben bilmiyorum, hiç bilmiyorum vallahi.
Organizatörle adı çıkmıştı ya Seda'nın. Neydi o organizatör çocuk?
Şimdi burada da haberde gördüm.
Ödül verecek ya bize.
Ha, çıkmış değil mi?
Yüreğimin başı yangın
Beraberlerdi.
Beraberler miydi?
Tabii.
yeridir.
Bir dakika. Beraber miydi onlar?
Tabii beraberlerdi.
Beni yakan yar zalim.
Bir dakika. Nihat bir şey anlatıyor.
Hayır, oradan istek şarkı söylemişler. Nihat Bey yüreğimin yeri, e, yüreğimin başı yangın yeridir söyler misin diye de ben de mırıldanayım dedim.
Yeri değil şu anda, öyle söyle ona.
Ha, peki yeri değilmiş arkadaşlar, birazdan yeri gelecek.
Seda o organizatörle birlikte mi oldu?
Tabii. Tabii.
Olmadı deseydin.
Hayır oldu.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Ata Çağlayan.
Çok yakışık. Adı ne?
Ata Çağlayan.
Burada da Çağlar var. Ka- kadın
Yok, o Çağlar
Yeni ilişkisi
Çağ'dan git.
Öyle
var. Bir şey söyleyeceğim. Bakın yazmışsınız ki Bahar sesin çok itici.
Ata da mı öyle?
Ya benim sesimi
Ata da mı öyle?
Yok canım.
açıp gece o sesle uyuyanlar var. Siz manyak mısınız?
Aa, sesin çok güzel senin.
Ninni gibi. Ninni gibi.
Evet.
Kızımın sesi çok güzel.
Hayır, her şeyime laf edebilirsiniz. Burnum dahil. Sesime laf ettirmem.
Bak.